Ben gazete almak için indim kasabaya. İş ilanlarına bakacaktım da. Gelmişken bir de süt annemi göreyim dedim.
Burası tam bir masal ülkesi. Geldiğimden beri bir masaldayım sanki. Hava ılık, güneş parlıyor. İnsanlar müthiş. Sen peri gibisin. Dünyanın en güzel sabahı bu.
Tam turist gibi konuşuyorsun. Hep böyle konuşur turistlerde. Sonra giderler.
Sana o gece söylediğimi hatırlıyor musun? Bundan sonra ne yapacaksam seninle birlikte yapmak istiyorum demiştim. Benimle dönmeni istiyorum Peri. Sensiz bir an bile geçirmek istemiyorum.
Benim evim burası. Burada kalmak zorundayım. Zaten İstanbul'da yaşamımı sürdürebileceğim imkanlarım da yok artık.
Sana verebileceğim binlerce iş var Peri.
Biliyorum. Tek bir lafınla beni işe geri alırlar değil mi? Sonra istediğinde de yine tek bir cümlenle kapı dışarı ederler. Ben İstanbul'da var olma hakkımı kazanabilmek için ailemle, koca bir kasabayla, üniversite kuyruklarında bekleyen binlerce insanla, sonra da senin o acımasız İstanbul'unla ne kadar mücadele ettim sen biliyor musun? Kaç mülakattan, kaç sınavdan geçtim senin o holdingine girebilmek için. Benim dışımda herkes tanıdıkları sayesinde girdi o işe. Tek bir şey öğrendim bu kadar sene. İnsanın kendi bileğinden, kendi aklından başka güvenebileceği bir şey yok. Kimsenin iki dudağı arasında bırakmam bir daha hayatımı.
Buyur.
Mersi.
Sürpriz! Selam!
Sen nereden çıktın ya?
Ayşenur Hanım teknede yılbaşı partisi veriyor. Davetliyiz. Mecbur geldik. Emir büyük yerden.
Hazır buralara gelmişken biz de seninle şantiyelere bakarız diye düşündüm. Ee Pericim, sen buralıymışsın ha? Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Ay, ben taparım buralara. Bizim tekne burada. E Kaanlarınki de öyle. Her sene geliriz biz buraya.
Hmm.
Ay nasıl oldu da hiç karşılaşmadık?
Bizim teknemiz olmadığı için olabilir mi acaba?
<laughs> Bak bu doğru. E tabii biz pek köylere gelmiyoruz.
Size iyi günler.
Kaan Bey. Bir emriniz olursa ben buradayım efendim.
Al kaptan. Nasıl, bitti mi teknenin bakımı?
Hazır efendim. Ne zaman arzu ederseniz o zaman demir alabiliriz.
İyi. Yarın falan çıkarız belki. Ararım ben sizi.
Hay hay efendim. İyi günler.
Oo, yeni misafirler gelmiş. İstanbul'dan mı bunlar Kaan oğlum?
Benim arkadaşlarım Ayşe abla.
Ha.
Ayşe abla pansiyonun sahibi.
Merhaba.
Kahvaltı ne güzelmiş. Biz de alabilir miyiz?
Tabii çocuğum tabii. Bir de portakal sıkıveren ben size. Hadi afiyet olsun, hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Hadi.
Sağ olun.
Fikret abi yemedi içmedi.
Hava dün de güzeldi, bugün de güzel.
Yetiştirdi mi sana burada olduğunu?
Çok şanslıyız.
Aa, gizli miydi ki?
Rüzgar yine başlıyor galiba.
Neden gizleme ihtiyacı duydun ki?
Buranın rüzgarı hiç eksik olmaz ki.
Neyse canım.
Ama takmayız.
Biz zaten Ayşenur Hanım'ın teknesine geldik.
Nasıl olsa teknedeyiz. Bizi çok fazla etkilemez.
Sana rastladığımızı ona söylemeyiz. Çocuklar, siz de söylemeyin Kaan'a rastladığımızı, olur mu?
Hayır hayır
Aa,
Ya gizli falan
söylemeyiz.
gizli miydik?
değil, abartma. Uğrarım ben de bir ara. Şimdi burada olup da görüşmemek olmaz.
Çok güzelmiş abi burası.
Evet harika.
He, nereden gelip durun kız böyle sabah sabah?
Gazete aldım baba.
İyi. Ve bakayım havadisleri okuyuverem. Kızlar kahvaltıyı çıkarır şimdi.
Annem kalkmadı mı daha?
Uyur bugün ona kadar. Pazarda yoruldu çok. Akşama da yılbaşı eğlencesi var ya. Güzellik uykusu uyuyacak.
Balo mu var?
Meydanda. Belediye yapacak. Herkes yemeğini alacak gidecek. Meşrubatla müzik belediyeden.
İyiymiş.
Ne o baktın?
Sarı sayfalardan iş bakıyorum.
Bak güzel kızım. Ben iyice düşündüm dün gece. Sen burada bir iş yapıversen, bir emlakçı açıvereyim sana. He? Büyük yerin büyük derdi olur. Tutunması zor oralarda.
Ben zorluktan yılmam baba. Şansımı denemeye devam edeceğim.
Okudun, işe girdin, boynun ölçüsünü aldın işte. Hala hevesin geçmedi mi? Bu adamlar kendilerinden olmayanı almazlar işlerine. Bak yavrum, büyük yerde ziyan olacağına kendi yerinde baş ol. Belediyeye sokuvereyim seni. Dönme o keşmekeşin içine. Gözümüzün önünde ol artık.
Tamam baba. Sonra konuşuruz. Ben bir çay alayım.
Çirkef sıçramış.
Ne oldu kız? Yüzün sirke gibi.
Aman bırak ya. Başladığımız yere geri döndük. Babam tutturdu İstanbul'a gitme burada çalış diye.
He biliyorum biliyorum. Aylardır her gün Behice ablanın başın etini yiyip duru. Geçeceğim bakacağım, geçeceğim bakacağım kızım ziyan oldu oralarda diye. Okul bitti dönsün, okul bitti dönsün. Yedi yedi bitirdi ablamı gari.
Babamın eline de koz geçti işte böyle. Söylemeyecektim ki ben işten atıldığımı. Uf, o Kaan ukalası geldi öttü her şeyi.
E döndüyseymiş patronun, dönüversen de ne var?
Dönemem Fatoş. Çok kötü aşağıladılar beni. Kimsenin yüzüne bakamam bir daha.
Kız, anlat bakayım sen bana. Ne geçiverdi bu oğlanla aranda senin, he? Koşa koşa gelivermiş peşinden.
Ya benim işten atıldığımı bile bile... Bu arada beni işten atan da kendisi. İşte biz yakınlaştık falan biraz o gece. Ama ben bunun patron olduğunu bilmiyorum.
Ha.
Bizim çalışanlardan hoş bir çocuk falan diyordum. Bu arada bana kimse bir şey söylemiyor. O da söylemiyor. Derken bizim müdür geldi. Şey dedi. Beni işten attılar senin yüzünden dedi. Ama seni yatağa atacakmış. Kimse duymasın, yarın söylersin diye iyice tembih etti dedi.
Anam kız, yatağa mı giriverdin herifle? He?
Yok be, manyak. Tezgahı öğrenir öğrenmez bastım çıktım tabii partiden. Şehri terk ettim o dakika. Şimdi öyle değil böyleymiş bilmem neymiş diye dolanıyor işte ortalıklarda. Olan bana oldu. Zar zor tutunmaya çalışıyordum ben oralarda. İyi bir iş başlangıcı yapıyordum kendime. Şimdi sıfırladık. Babamı İstanbul'a dönmeye ikna etme basamağına geri döndük. Bir de şirketi beş yüz bin lira zarara soktum aptallığım yüzünden. Bu bir de duyulur iki dakikada. Kimse işe de almaz beni.
Baban baban duyuverecek şimdi. Hadi kalk, kalk. Hava alalım biraz, yürü.
Hanımlar sahilde yürüsek mi biraz?
Evet ya, o kadar çok yedim ki.
Ben uyuyacağım ya. Apar topar yola çıkardınız zaten. Ölüyorum. Tekneye gideyim. Sonra görüşürüz.
Ben de birazdan gelirim.
Görüşürüz.
Sonra görüşürüz Kaan.
Görüşürüz.
Abi, akşama balo var meydanın orada.
Balo mu?
Evet, müzikli yemekli yılbaşı eğlencesi.
Neden balo diyorsun ki? Yani herkes böyle tuvalet falan mı giyecek?
Giyen olur ama mecbur değil. İster eşofmanla gel, ister tuvaletle. Yemeğini getirirsin bir tek. Ama sizin götürmeniz gerekmez. Ayşe abla, ben misafirlerin ikramını götürürüm. Gelsinler mutlaka. Aç kalırlar yoksa. Her yer kapalı zaten dedi.
Aman ne hoş.
Burada insanlar ne kadar farklı farkında mısın? Kendilerine kötü davrananlara bile ısrarla kibar davranıyorlar.
Bakıyorum hemen çözmüşsün buraları.
Aa, aç mısın açık mısın kız? Burada bir işe girivereceksin.
Heh.
Bak, elektrikçi Tahir her gördüğü yerde hala seni sorar.
Hı?
Sırım gibi çocuk. İşi de var, ailesi de bağlıklı. E, evleniverirsin.
Ben başka hayaller kurdum Gül abla. Öyle kimsenin kolunda sepet olmak istemiyorum. Bu portakal ağaçlarının kaderimi çizmesini istemiyorum. Büyük işler yapıp büyük bir hayat yaşamak istiyorum. Tam tırnağımla kazıyıp bir yerlere geliyorum. Hop, Kaan Bey'in bir fiskesiyle yine babamın dizinin dibindeyim.
Aman biliyoruz, o büyük iş kadından da biliyoruz. Evde kalıyor hepsi. Senin bu patron iyiymiş. Seviyor musun sen bunu?
Gül abla uçtun mu ya? Çok başka onlar. Böyle bizim anladığımız gibi değil ki sevgileri. Tuhaflar. Öyle herkes herkesle çıkıyor, yatıyorlar, kalkıyorlar, ayrılıyorlar. Aynı anda birkaç kişiyle flört bile ediyorlar. Yani böyle duyguları yok. Senin anlayacağın öyle kalbini açabileceğin insanlar değiller onlar.
Buradakiler de onları göre göre sapıtıyor. Bak bir dene güvenecek adam kaldı mı kasabada?
Ne oluyor be carala carala carala, bir kahvaltıyı hazırlayamadınız. Hadi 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 hadi. Ekmeğimizi yiyelim. Bahçede yapılacak daha dünya kadar iş var.
Ne iş anne ya? Bugün yılbaşı değil mi?
Sebzeler ne bilecek yılbaşı olduğunu? İş bekler mi? Kızlar bu çapa yapıverecek. Siz de hayvanlara bakıverin. Gül iki tane tavuk kesiver, akşama pişirelim. Balaya götürüvereceğiz. Başkaca bir şey istemez ha. Akşamdan kalanları sarı veririz, götürüveririz, yeter de artar. Hadi bakalım hadi yürüyün yürüyün.
Ya anne ya.
Yürü yürü hadi.